Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Blender programının dinamik topoloji, Dyntopo ve Multires sculpt yöntemleri hakkında bir takım şeylerden bahsedeceğim. Bir önceki videomuz Remesh üzerineydi. Eğer o videoyu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü orada yaptığım şu model üzerinden devam edeceğim anlatmaya ve oradaki bazı konularda burada da yine değineceğim. Öncelikle şuradaki küreyi aşağıya doğru alalım. Şuradan bir tane kopya çekerek şuraya şöyle yerleştirelim. Dinamik topoloji nedir? Blender programının çok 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 eski versiyonlarında var olan bir özellik aslına bakarsanız bu. Şuradan Draw fırçasına geçelim ve şuradan aktif etmeden önce bir wireframe açalım. Dinamik topoloji isminden de anlayacağınız üzere değişken bir yapıya sahip topoloji demek diyebiliriz. Burada kutucuğa işaretlediğiniz zaman size color datasını, UV datasını ve face set gibi birçok özellikleri sileceğini söylüyor. Uyarıda bulunuyor. OK diyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu dörtgen olan yapıyı üçgene dönüştürüyor. Bir önceki videoda Remesh'in birçok avantajından bahsetmiştik. O avantajlardan bahsederken dinamik topolojide de onların dezavantaj olarak yer aldığını belirtmiştim. Bu modun da tabii ki kendi içerisinde avantajları var. Onların da biraz kısaca bahsedecek olursak, yapı üçgen olduğu için ve burada bizim bazı fırçalarımızın özellikle yapıyı doğrudan form verirken poligon türetme işlemi yapacağı için istediğimiz formu rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Bu mesela dinamik topolojinin en büyük avantajlarından bir tanesi. Bunu diğer tarafta da tabii ki poligonu çektikten sonra remesh yaparak vesaire falan filan yapabilirsiniz, toplayabilirsiniz ama buradaki kadar hızlı olmaz. Dinamik topolojinin bu şekilde form verme özelliği dışında bir de bölgesel detaylar ekleyebiliyoruz buna. Onun dışında böyle ekstra bir özelliği yok. Zaten yeni başlayan bir projede ilk aşamada bizi ilgilendiren kısım form verme aşaması olduğu için siz dinamik topolojiyle rahatlıkla form verebilirsiniz. Örnek veriyorum, buradan çıkarttığınız böyle bir modeliniz var. Bu şekilde değişik formda bir modeliniz var. Siz bunu zaten dinamik topolojiyi kapattıktan sonra poligon sayısını artırıp R'ye basarak poligon sayısını artırıp Ctrl R'ye bastığınızda bunu zaten doğrudan dörtgene dönüştürebiliyorsunuz. Yani dinamik topolojiden Remesh'le Quad'a, Quad'dan tekrardan bunu açarak dinamik topolojiye dönebiliyorsunuz. Bu size farklı farklı kolaylıklar sağlıyor. En büyük özelliği form vermesi. Onun dışında birleştirme ile alakalı da basit bir konudan bahsedeceğim. Burada birleştirme işlemi yaparken dikkat edilmesi gereken nokta modellerin birbirlerine boolean'la bağlanıyor olması, birleştiriliyor olması lazım. Yani doğrudan sağ klik join diyerek dinamik topolojide birleştirme işlemi yapamazsınız. Bunun için şuradan edit menüsünden Bool Tool'u kullanabilirsiniz. Bool Tool Standart yüklemede gelen Blender'ın kendi add-onlarından bir tanesi. Şöyle add-onlar kısmına build yazarsanız aktif ettiğinizde buraya gelir. Bu modeli seçtim, bu modeli seçtim. Union dediğim zaman bu ikisi birleştirdi. Şöyle burada dikkat edilmesi gereken nokta kesişim yerleri. Bakın bu modelin içerisinde yer alan küreyi ve bunun kürenin içerisinde yer alan şuradaki formları Union dediğiniz zaman kesiyor. Bize bu şekilde vertexleri kaynaştırarak bir birleştirme işlemi yapıyor. Daha sonra da şöyle Sculpt moda geçtiğinizde sizin buradaki, açalım tekrardan, sizin buradaki poligonlarınızı otomatik olarak kendisi birleştiriyor. Yani dinamik topolojide modelle böyle bayağı istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Rahat rahat istediğiniz değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Zaten üçgen yapıda olduğu için herhangi bir problem oluşturmuyor. Hatta şuradan şu kısımdan biraz örnek verecek olursak bunun üzerindeki data, renk datası var ve face datası da var. Şöyle bastığınız zaman renk datası tamamen kayboluyor. Şuradan renk değil de materyal renk olarak tekrardan güncelleyelim şunu. Şöyle wireframe'i açtığımızda da şu an bak göreceğiniz üzere bütün yapı quad'a dönmüş durumda. Mesela biz burada bölgesel detaylandırma yapmak istediğimiz zaman veya daha fazla detaylandırma yapmak istediğimiz zaman Remesh'te daha çok poligona ihtiyacımız var. Bu mesh'i poligonu her defasında formu düzenlemek için etrafa dağıtmamız gerekecek. Bu mesela aslında bir yerden sonra bilgisayar için yük haline dönüşecek ama dinamik topolojide şuradaki değeri düşürdüğümüzde 2'ye kadar düşürelim şöyle. Bu arada 2 yüksek bir poligon oranı, buradaki rakam yüksek bir poligon oranı, bilgisayarınızın kaça kadar inebildiğini sizin test etmeniz lazım. Şöyle şuradan crease ile vurduğum zaman bakın buraya bir sürü poligon eklemesi yapıyor. Şöyle şurayı kapatalım. Şuradan da şunu smooth moda aldığımızda bu şekilde bir softluk var elimizde. Yani biz buraya istediğimiz kadar detay ekleyebiliriz. Bu remesh, pardon, dinamik topoloji sayesinde. Burada önemli olan şey şu. Bu bizim elle ekleyebileceğimiz türden detaylar için geçerli. Yani alfalarla, fırçalarla ekleyeceğimiz detaylar için bahsetmiyorum. Form üzerine kurulu detayları burada rahatlıkla verebiliyoruz. Mesela şuradan yan taraftan çok ufak bir detay verecek olursak, örneklendirme yapacak olursak, böyle crease, Snake Hook fırçasını aldıktan sonra Snake Hook'la yaklaşıyorum. Bu şekilde detaylar ekliyorum buraya. Mesela buradaki detayı, yani şurada yaptığımız işlemi Remesh'te yapamayız. Aynı zamanda biraz daha yaklaşalım şöyle.
Yine buradan da detaylar ekleyecek olursak yine bize yaklaştıkça poligon ekleyebildiğimiz için şöyle uzaklaştığımızda ufacık gözüken detayları Remesh ile, pardon, dinamik topoloji ile rahatlıkla ekleyebiliyoruz. Evet, şuradan çıkalım. Multi-Resolution konusuna devam edecek olursak, Multi-Resolution bir modifier ile yaptığımız sculpt yöntemi. Modelin üzerine modifier listesinde Multi-Resolution modifier'ını bıraktığınız zaman bunun buradan subdiv ederek poligon sayısını artırıyorsunuz. Ve bu poligon sayısıyla da işte sculpt yapıyorsunuz aslında bir nevi. Bu şekilde baktığımızda sculpt yapabiliyorsunuz. Bunun en büyük dezavantajı form vermek burada oldukça zor. Yani büyük çapta formlar vermek oldukça zor. Küçük detaylar ekleyebilirsiniz tabii ama büyük çapta formlar oluşturmak <clears throat> poligon yapısını değiştirdiğinden dolayı, yani poligonun yapısı demeyeyim de poligonun şeklini değiştirdiğinden dolayı, mesela burada küçük küçük face'ler yer alırken burada ben çektikçe poligon farklı konumlara, farklı şekillere deforme oluyor. Bu da bizim form verirken problem yaşamamıza sebep oluyor. Bu bunun en büyük dezavantajı. Yani multi-resolution'la çalışma mantığı modelin son aşamasında olması gereken bir nokta. Şöyle kısaca örneklendirecek olursak şurada ben bu modeli buradan multi-resolution'a aktardım. Dezavantajından ziyade avantajıyla devam edelim. Biz modeli multi-resolution'da hem dinamik topolojide hem de remesh'te olmadığı kadar çıkamayacağımız seviyelere kadar yüksek poligonlara çıkartabiliyoruz. Şu an burada 6 seviyelik bir poligon yapısı var. Şöyle Sculpt moda geçtiğimiz zaman bakın şuradaki poligon yapıları oldukça çok fazla ve biz buraya istediğimiz detayı alfalarla ekleyebiliyoruz. Bir de avantajı şöyle bir şey. Bu kadar yüksek poligon olmasına rağmen sahneyi çevirirken bu olabildiğince aşağıya doğru düşürüyor poligonu ve biz bıraktığımız zaman tekrardan bu noktaya çıkıyor. Şunu nasıl elde ediyoruz? Biraz ondan bahsedecek olursak mesela şunu gizleyelim. Modeli gizleyelim. Multi-resolution kısmını gizleyelim. Şuradan şu modelden kopyalayarak devam edelim. Şuradan bir model kopyalıyorum. Şöyle ortaya alalım bu modeli. Multi-resolution çalışabilmesi için bir base mesh'e ihtiyacımız var. Yani topoloji örüldükten sonra kullanılabilen bir şey aslında bu. Ama topoloji örmeden de kullanılması mümkün. Bir takım otomatik topoloji ören programlar veya işte eklentiler var ya da araçlar var diyelim. Blender'ın kendi içerisindeki otomatik topoloji ören özelliği modelin properties datasının altında yer alan Remesh sekmesindeki Quad seçeneği. Buradan Quad Reflow'a bastığınız zaman size bir adet menü açılıyor. Bu menüde işte 4000 poligonda 4000 face'te bize bir model ortaya çıkartacak. OK'ye bastığımız zaman şunun tabii önce bir kopyasını almamız lazım.
Bunu buradan mesh'ler kısmına aktaralım. Böyle bir kopyasını alayım. Bir tanesini gizleyelim. Quadri Flow'a bastıktan sonra OK diyoruz. Aşağı taraftan bunun poligonunu 4000 face'e azaltıyor. Şuradan görebilirsiniz ilerleme kısmını. Multi Resolution'da kullanacağımız base mesh'i nerede oluşturduğunuzun bir önemi yok bu arada. İsterseniz Quadriflow'la oluşturabilirsiniz. İsterseniz Zbrush gibi programlara veya işte Topogun gibi programlara gönderip Auto Remesh, pardon, Auto Topoloji araçlarını kullanabilirsiniz. Ya da isterseniz kendiniz elle örebilirsiniz. Fark etmez. Burada bize lazım olan şey bu şekilde bir base model. Daha sonra bunun üzerine Multi Resolution modifier'ını bırakıyorum ve subdivide etmeye başlıyorum. Şuradan wireframe'i kapatalım. Bunun altına detay aktarmamız gerekiyor. Şu detayları yakalamamız için Shrink Wrap modifier'ını bırakıyorum ve Shrink Wrap modifier'ını target kısmını şuradan gizlediğim modele bağlıyorum. Ben bunu buna bağladıktan sonra bakın poligonların bir miktarını, detayların bir miktarını aktardı. Şuralarda biraz problemler yaşıyoruz. Aynı zamanda şurada mesela biraz problemlerimiz var. Shrink Wrap Modifier'ın farklı yöntemleri var. Bizim burada yaptığımız işlem project işlemi. Şuradan project diyerek bu ayarı değiştiriyorum. Şuradaki bozulmaları engellemek için de pozitifleri artı, negatifleri de çek diyerek şu şekilde buradaki bozulmaları gidermiş olduk. Biz Multi Resolution Modifier'ında subdivide seviyesini artırdıkça sağ klik smooth diyelim. Aşağı taraftaki shrink wrap bize otomatik olarak yapıştırma işlemi yapıyor. Bir seviye daha artıralım. Şöyle poligonları olabildiğince bize vermiş olsun. Şurada bir şey fark ettim. Şurada mesela bir bozulma durumu söz konusu. Quadri Flow çok temiz çalışan bir özellik değil. Yani Blender bunu neden geliştirmiyor mesela onu bilmiyorum. Yani bu çok önemli bir aşama aslında. Yani katı yüzey hard surface model yaparken de çok ihtiyaç duyulan bir şey. Aslında kolay bir şey. Yani Blender'ın bunu çok temiz yapan add-on'ları var. İsteseler kendileri de Quadri Flow'u çok rahat geliştirebilirler ama çok fazla üstüne düşmüyorlar. Şurası sorunsuz birleşirken, daha doğrusu yapışırken şurası biraz problemli yapışıyor. Bunu da hemen şöyle düzeltelim. Modelin üzerinde edit moda aldığımız zaman şöyle bir yapısı var. Bunu bütün face'leri seçtikten sonra şuradan mesh menüsünden simetri alıyorum. Simetriyi eksi x'ten artı x aldı. Bizim problemli yerimiz buraydı. Yani eksi tarafta olan yerde. Şuradan artı x'ten eksi x alalım. Şuradaki yapının aynısını bu tarafa da aktarmış olduk. Orta tarafta bir takım <clears throat> bozukluklar var. Bunlar önemli değil. Şuradan modeli üçgenlerden kurtarmak için de kurtarmaya da gerek yok. Şöyle direkt çıkalım buradan. Multi Resolution otomatik olarak kendisi dağıttı. Bakın burası da artık burası da düzgün. Şuradan Shrink Wrap'ı apply yaparak seviye olarak bu noktaya çıkartmış olduk. Artık biz burada 4 layer'lık bir poligon yapısına sahibiz. En büyük avantajına değinecek olursak biz buraya Multi Resolution'da istediğimiz gibi detaylar ekleyebiliyoruz. Yani alfa detaylar ekleyebiliyoruz. Draw fırçasına geçip şuradan hatta şurada daha önceden kullandığım fırçadan örneklendirecek olursak bir alfa üzerinden istediğimiz detayları ekleyebiliyoruz. Şuradan çektiğim zaman bakın bu detayı buraya aktarabiliyorum. Poligon sayım azsa, alfanın özel şeyine, detayına yeteri kadar aktaramıyorsa burada bir seviye daha basıyorum. Ve şuradan çektiğimiz zaman bakın detayı olduğu gibi bize aktarabiliyor. Şunu şöyle biraz daha geriye çekelim. Şuraya da bir tane detay ekleyelim. Bu alfa olayını da gösterecek olursak şöyle standart fırçadan bir kopya oluşturarak gösterelim. Buraya bir tane fırça oluşturdum. Şu fırçanın ismi işte ders olsun. Texture kısmına geliyorum. New Texture dedikten sonra buradan image'a open diyerek daha önceden indirmiş olduğunuz ya da bulmuş olduğunuz diyelim, internetten farklı farklı sitelerden alfalar bulabilirsiniz. Alfalardan örneklendirelim. Şuradan 19 PSD dosyasıyla devam edecek olursak bu bizim fırçanın üzerine uygulayacağımız alfayı ifade ediyor. Şuradan da fırça mapping şeklini tile değil area plane olarak değiştiriyorum. Bu area plane modelin yapısına göre detayı ekleme işlemi yapıyor. Yine buradan şuradan pardon stroke metodunu space'ten anchored seçeneği olarak değiştiriyorum ve ben buradan alfamı çektiğim zaman şu şekilde bir detay ekleme işlemi yapıyor. Çok şiddetli vuruyor bu arada alfayı. Opasitesini Shift F ile kısalım ve tekrardan şöyle çekelim. Çok küçük oldu bu sefer de. Biraz açalım şöyle. Böyle çekelim. Multi Resolution'ın bize en büyük sağlayacağı avantaj aslında bu. Yani yüksek seviyeli modeller yapılırken böyle karakter olsun veya işte yaratıklar olsun fark etmez. Kullanılan alfalar sayesinde o detaylar açıklanabiliyor. İşte o alfaları uygulayabilmemizi sağlayan yöntem de Multi Resolution yöntemi. Aynı zamanda base olarak kullandığınız modeli UV'sini açarsanız, yani siz bunu kendiniz elle topolojisini örer, low poly olarak kullanacağınız aşamaya getirir, Multi Resolution'a aktarırsanız o UV'nin üzerine de base mesh'in üzerine açtığınız UV'nin üzerine de bu detayları doğrudan bake edebilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Buradaki avantaj, burada ulaşılan nokta, şu detaya ulaşılan noktaya ne remesh'te ne de quad dinamik topolojide ulaşamayız. Mesela burası dinamik topoloji. Şuradan seviyesini 2'ye kadar düşürmüştük. Ben bunu buradan çektiğim zaman bakın poligon hemen birinci bilgisayarım donuyor şu an çekerken, çünkü poligon sayısını o noktaya kadar çıkartmaya çalışıyor. O detaya aktarabilmek için çıkartmaya çalışıyor ama çok da çıkartabildiğini söyleyemeyiz. Şuradaki detayın neredeyse yarısına kadar bir görüntü var elimde. Hem sahnem kasıyor hem de o detayı tam olarak yakalayamıyorum. Yine aynı şekilde bunu Remesh'te de şurası tamamen quad yapıda şöyle çektiğimiz zaman aynı detayı aktaramıyoruz. Biz buradaki remesh seviyesini mesela ne kadarmış buradaki seviye? 0.083. Şöyle baktığımız zaman poligon sayısına kontrole basıyorum. Poligonları yeniden dağıtıyor. Biraz daha poligon sayısını artırdım. Şu şekilde yeniden çektiğimiz zaman bakın yine aynı detayı alamıyorum. Çünkü bana burada daha çok poligon lazım ve ben daha çok poligona çıkmak istediğimde şöyle bayağı bir düşürelim bunu. Remesh butonuna basıyorum. Hem birincisi bir bilgisayara yük. O ayrı bir konu. İkincisi de detayları buradaki kadar rahat, buradaki kadar detaylı bir şekilde aktaramıyoruz. Şöyle çekip bakacak olursak şuradaki birçok, şöyle yaklaştığımız zaman bakın buralardaki detayların çoğunu bize poligon yapıda gösteriyor. Burada ise daha temiz bir yapısı var. Yetmediğinde, multi resolution yetmediğinde yeniden buraya bir subdiv ederek detayları eklemiş oluruz. Yani multi resolution bizim dediğim gibi final aşamasında kullanmamız gereken bir yöntem. Evet, sculpt yöntemleri bu şekilde. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Gelecek videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.